Herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz her ne kadar bizim kendisiyle tanışmamızın bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında küçük bir kabrio otomobili olan İngiliz Roadster M G F ile olsa da aslında tarihi bin dokuz yüz yirmi dört gibi çok eski bir zamana dayanan M G markasının son otomobili M G Z S. M G markası iki bin yedi yılında Çin otomotiv devi S A I C Motor tarafından satın alındıktan sonra farklı segmentlerde otomobil üretmeye başladı. Bunlardan bir tanesi şu an karşımızda duran M G Z S E V tam elektrikli bir kompakt sınıfta üretilmiş S U V modeli. iki bin yirmi bir yılı itibariyle M G markasının Türkiye distribütörlüğünü Doğan Trend Otomotiv gerçekleştiriyor olacak. Bir otomobilin satışındaki en önemli etkenlerden birisi güven konusunda distribütörlük faaliyetleri olduğu için M G burada bir sıfır avantajlı bir konumla Türkiye'ye giriş yapmış durumda. Çünkü Türkiye'nin en bilindik firmalarından birisi onun arkasında duruyor olacak. Türkiye'de yeni teknolojilere biraz ön yargıyla yaklaşmaktayız ki konu özellikle otomobil olunca bu bizim için daha da önemli olmakta. Çünkü verdiğimiz para miktarı oldukça yüksek seviyelerde. Doğan Trend Otomotiv bu konudaki endişelerin önüne geçebilmek ve aracının arkasında olduğunu gösterebilmek adına on iki ay sonrasında aracını belirlenecek bir fiyatla geri alma taahhütü sunmakta. Bu da aracının arkasında olduğunu göstermesi için oldukça güzel bir hizmet olarak gözüküyor. Yine markaya duyulan güvenin bir göstergesi olsa gerek ki araca yedi yıl ya da yüz elli bin kilometre olarak garanti süresi verilmekte. Yavaş yavaş aracı tanımaya başlayacak olursak öncelikle M G Z S'nin Euro N C A P'ten beş yıldız alan güvenli bir otomobil olduğunu söylemekte başlayabiliriz. Aracın yüz kırk beygir güç üreten motoru yüz beş kilowattlık elektrik motoruyla desteklenmekte, kırk dört buçuk kilowatt saatlik bataryalardan oluşmakta. Elektrikli otomobiller için bence öne çıkan konu olan performanstan bahsedecek olursak aracımızın sıfırdan altmış kilometreye hızlanmasının üç nokta bir saniye, sıfırdan yüz kilometreye hızlanmasının ise sekiz nokta iki saniye gibi iddialı zamanlar olduğunu belirtebiliriz. Farklı markalarda hız limitlemelerini duymaya başladık artık. M G de bunlar arasında yer alıyor. Aracımızın gidilebilir belki limiti, motor kapasitesi daha yüksek olsa da hız limiti yüz kırk kilometre ile sınırlandırılmış durumda. M G Z S E V'nin elektrik motoru ile ilgili öne çıkacak özelliklerinden bahsedecek olursak bunların başında Formula bir teknolojisinden tanıdığımız KERS geliyor diyebiliriz. KERS sistemi aslında mantık olarak yabancı olmadığımız bir sistem. Daha önce farklı markalarda fren enerjisi geri kazanımı adı altında benzer çalışmaları duymuştuk. Fakat M G'de bu biraz daha ileri safhaya getirilmiş. Fren enerjisi geri kazanımını üç farklı modda akünüzü doldurmak için kullanabiliyorsunuz. Bunlardan üçüncü modu aldığınızda siz seyir halinde giderken ayağınızı gazdan çektiğinizde araç sizin yerinize bayağı ciddi bir, e, kompresyon gücü uygulayarak resmen sizin yerinize fren yaptığını düşünmenize sebep oluyor. Özellikle aracı ilk kullanışınızda bunu bilmiyorsanız oldukça garipsiyorsunuz. Fakat üçüncü seviyede aracın en verimli batarya doldurma seviyesi oluyor aynı zamanda.
Eğer isterseniz yolun, trafiğin durumuna göre ya da sizin daha rahat hissetme şansınıza göre bunu iki ya da birinci kademeye düşürerek aracın kompresyon oranını, yani sizin yerinize yapmış olduğu bu fren oranını daha da yumuşatabilir, daha da düşürebilirsiniz. Ve tabii ki elektrikli otomobil deyince asıl akla gelen soru aracın menzili ne kadar, tam dolu haldeki bataryayla kaç kilometre yol gidebiliriz? W L T P yani hafif araçlar için dünya genelindeki test prosedürüne göre aracın yapabileceği menzil iki yüz altmış üç kilometre olarak paylaşılmakta. Eğer kullanımınızı otuz altmış kilometre hız seviyesinde gerçekleştirirseniz bu menzilin aslında dört yüz kilometrenin üzerinde gerçekleşmesinden bahsediliyor. E, düşününce otuz altmışla nereye gidebiliriz? Fakat elektrikli ve hibrit otomobillerin aslında kullanım alanları şu an şehir içinde daha verimli olacağı ortada olan bir gerçek. Ve İstanbul gibi bir trafiği olan yeri düşündüğünüzde aslında iki yüz altmışın üzerine çıkılması söz konusu olabilir mi? Akla gayet mantıklı geliyor. Bunu belki farklı bir test sürüşünde ayrıca gözlemleme şansı elde edebiliriz. M G'nin M G Pilot adını vermiş olduğu teknolojik sürüş desteği, uyarlanabilir cruise kontrol yani adaptif cruise kontrol, şerit takip asistanı, kör nokta algılayıcıları gibi sensörler aslında bir bakarsanız yine yarı otonom sürüşü destekleyen bu sürüş özellikleri standart olarak sunulmakta. Aracın Türkiye'ye Comfort ve Luxury isimlerinde iki farklı donanım seviyesiyle geleceğinden bahsedebiliriz. Şu anki satın alma fiyatlarına baktığınızda birbirine çok yakın olmalarından dolayı büyük ihtimalle ülkemizde Luxury paketin herhalde öncelikli tercih edileceğini belirtebiliriz. M G Z S E V'nin kırk dört buçuk kilowatt saatlik bataryasını şehir elektriğiyle standart yedi buçuk saatte yüzde seksen doluluğa ulaştırabilir. Eğer hızlı şarj istasyondaysanız kırk kırk beş dakika bir sürede yüzde seksen doluluğa ulaştırmanız mümkün. M G Z S E V'nin bataryaları aracın iki aks arası diyebileceğimiz ön tekerleklerle arka tekerlekler arasında zemin taban bölgesine yerleştirildiğini söyleyebiliriz. Ee, ön çamurlukların içerisine dokunduğunuzda aracın davlumbazlarının plastik olduğunu, arka taraftaki çamurlukların içine dokunduğunuzda kumaşımsı farklı bir malzemeden yapıldığını görüyorsunuz. Sebebini tam olarak bilmemekle beraber bir şeyin izolasyonu için bunun düşünüldüğü belli. Bunu belki ileride öğrendiğimizde ayrıca sizinle paylaşabilir ya da siz biliyorsanız yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Önceki videomuzda paylaştığımız üzere dizel otomobiller hayatımızda inanılmaz bir hızla yükselmiş ve aynı hızla bir anda yok olmuşlardı. Şimdi benzinli otomobiller geliştirilmeye başlandı, hibrit otomobiller yola çıktı ve derken tam elektrikli artık alternatifler karşımıza çıkmaya başladı. Teknolojinin nereye gideceğini her zaman söylediğim gibi merakla ve heyecanla bekliyoruz. Çünkü akıl almaz derece hızla bir ilerleyiş içerisinde. Ülkemizde iki bin on dört yılı itibariyle elektrikli otomobilleri görmeye başlamıştık. Bunlar Renault Zoe, B M W i üç, tabii ki Tesla olmak üzere farklı araçlardı. Fakat, e, daha halkın kullanımına açık olabilecek, ulaşılabilirliği mümkün olabilecek otomobiller değillerdi bunlar.
Boyutları itibariyle olabilir, fiyatları itibariyle olabilir. Fakat M G'nin konumlandırılacağı yer tam buraya uygun bir araç diyebiliriz sanırım. Bir kere boyut olarak Türkiye'de son yıllarda en çok tercih edilen araçlardan olan kompakt S U V'ler arasında olması, yaklaşık dört yüz kırk sekiz litre civarında oldukça verimli bir bagaj hacmine sahip olması ve fiyat olarak da yaklaşık dört yüz bin T L civarında emsal kabul edilebilecek araçlara göre belki bir tık yüksekte fakat elektrikli otomobiller içerisinde ulaşılabilir uygun bir araç diyebiliriz sanırım. Gerek boyutları gerekse tasarımıyla birçok kullanım alanına uygun olması, gerekirse bir aile otomobili, gerekirse bir şirket aracı olarak kullanıma uygun olması gibi sebeplerle farklı ülkelerde oldukça yüksek satış adetlerine ulaşmış bir otomobil M G Z S E V. Mesela örnek olarak Norveç'te üç ay boyunca en çok satılan otomobil olma unvanına kavuşmuş. Türkiye'de ne olacağını merakla ve zamanla görüyor olacağız. Olası tüm sorularınız için yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağım. Farklı bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.